Donald Trump ve metresi kavga etmiş. Çok da dalgası geçildi bu mevzunun. O yüzden dedim ki bugün aralarında neler olmuş azıcık konuşalım. Çünkü dünyada olan bitene gözünü kapatan hırtlardan değiliz biz. Değil mi? Niye kızdıysam. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Donald Trump bir kez daha başkanlığa aday olduğunda çevresinde özellikle tech bro denilen insanları toplamaya başlamıştı. Bir takım zenginlerdi bunlar. Kimdi bunlar? Jeff Bezos mesela, ki önceden kendisi Trump'la az kavga etmemiştir. Ama bu sefer demek ki işine böyle gelmiş. Koşa koşa gitti yemin törenine. Mark Zuckerberg herhalde o da geride kalmak istemediği için gidenlerden oldu. Yoksa ne alaka falan dersin yani, ama o da böyle en önlerde yerini aldı. Galiba bir Bill Gates katılmadı aralarına. Hatta bu yeni kurulan milyarder kulübüne de bazı eleştiriler getirmişti. Ben Silikon Vadisi'ni solcu bilirdim demiş. Silikon Vadisi ve solculuk. <laughs> Sesli güldüm piç. Ama bu milyarderler kulübünün en başında Elon Musk vardı. Elon sadece seçim sonrası Trump'ın yemin töreninde yanında değildi. Seçim boyunca da oradaydı. Seçimden sonra da oradaydı. Trump'ın seçimi kazanmasına büyük bir rol oynadı denebilir. Ve sonrasında seçmenlerin gönlünü almak için yapılan bir takım çalışmalarda da kendini epey bir gösterdi. Bilmeyenler için özet geçeyim. Trump başkanlık yarışına girdiğinde yaptığı kampanyada öncelikli olarak şunu söylüyordu. Hükümet çok fazla para harcıyor ve bu çok fazla harcadığı para da enflasyona sebep oluyor. Bu enflasyonla başa çıkabilmek için hükümetin harcamalarına bir kısıntı gelmesi lazım. Biz de bunu yapacağız diyordu. Ve gerçekten buna inanan çok fazla Amerikalı oldu. Gerçekten de işte böyle sağcı bir kesim Trump'ın başa gelince hükümetin özellikle de vergileri böyle kötüye kullanmasının önüne geçeceğini ve paranın doğru yere gitmesinden dolayı da enflasyonun düşeceğini falan düşünmeye başladılar. Pek öyle oldu mu? O yüzden gelir gelmez Elon Musk'la Doge diye bir ekip kurdular ve bu Doge ekibi de sürekli olarak bazı kurumlardan nasıl tasarruflar sağlanır onu halletmeye çalıştı. Elon'un yaptığı tek şey kurumları baltalamak oldu. Gerçekten işe yarar bir şey yapmış değil. Yani çok rahat bir biçimde baltalamak diyebiliriz. Çünkü parası kesilen kurumlar gerçekten iş yapan ve ödenek alması gereken kurumlardı veya düşünüldüğü gibi tasarruf da yapmış olmadılar. Çünkü e, insanlara yapmış gibi poz kesmelerine rağmen tasarruf planları geri tepti bayağı da bir. Kurumlar bu süreçte zarar gördü ve zararı karşılamak biraz daha pahalıya mal oldu. Astarı yüzünden pahalıya geldi denebilir. Elon'un böyle kendini genius gibi insanlara göstermesi pek bir işe yaramadı. Yani tırt çıktı. Kendi işleri nasıl para kaybettiyse Amerika'nın kendisi de büyük paralar kaybetti. Amerika'da kötü günler yaşadı yani. Elon'u sepetlediler. Bu beklenen bir şeydi. Çünkü kendisi Beyaz Saray'da esas başkan benim, herkes bana biat edecek tarzında konuşuyordu. Her şeyden haberim olacak. Herkes bana mail olarak ne yaptığını anlatacak falan diyordu. Benden habersiz iş Anlamayacaksınız diyordu hatta. Ee, bu çokça da basına yansıyordu gerçekten. Ayrıca kendisinin kafa bulması ile alakalı çok fazla haber çıkmaya başlamıştı. Uyuşturucu kullanımını çok fazla artırmış bu süreçte. İddialar o yönde, bilemeyeceğim. Elon gitti, gider gitmez Trump Elon'un tasarruf planlarını tek bir kalemle silecek büyük bir tasarı geçirmek için hemen harekete geçti. Big Beautiful Bill diye bir yasa tasarısı ve bu yasa tasarısı işte kongre üyelerine ne kadar bir masraf yapılacağına dair bir taslak olarak sunuluyor ve kongre üyeleri de bunu oyluyorlar, geçiriyorlar. Ve beş milyar dolarlık bir açıktan bahsediliyor. Abartı da olabilir çünkü Elon Musk'ın paraları çok böyle abartı abartı söyleme gibi huyları falan da var ama bilemeyeceğim. Önemli bir konu da değil şu anda. Bizim bahsetmemiz gereken mesele o değil en azından. Elon'a bu konu hakkında bir şeyler sorulduğunda bu konudaki memnuniyetsizliğini ifade ediyordu. Önceden yumuşak yumuşak ediyordu ama işte keşke böyle bir şey yapmasalardı. Bütün tasarruf planlarımız zarar görecek. Öyle olmayabilir, iyi gerçekleşmeyebilir falan diyordu. Ve kendisi bu şekilde olumlu açıklamalar yapınca, daha doğrusu yapıcı açıklamalar yapınca da insanlardan olumlu tepkiler aldı. Ve bu onu gaza getirmiş olacak ki şöyle bir tweet attı. Kusura bakmayın, artık dayanamıyorum. Bu büyük açgözlü kongre harcama tasarısı iğrenç bir tiksinti oluşturuyor. Bunu geçiren herkese yazıklar olsun, yanlış yaptığınızı biliyorsunuz. Bayağı büyük bir çıkış aslında. Bu lafın üzerine Trump yönetiminden ilk başta bir ses çıkmadı. Yani kendiliğinden durulur diye beklediler ama bu kendiliğinden durulma sürecinde Elon el artırdı. Doge ekibinin elde ettiği tüm masraf kesintilerini tehlikeye attı minvalinde sözlerini de sürdürmeye devam etti yani. Cumhuriyetçilerin çoğunluğunun Elon ile aynı fikirde olduğunu iddia eden bir tweet'e olumlu bir yanıt verdi. Trump'ın daha önceden bu konudaki eleştirilerini hatırlattı hatta. Trump'ın eskiden aynı kararı veren kongre üyelerinin tekrar seçilmemesiyle alakalı tweetini de tekrar paylaştı. Sonrasında Trump bir açıklama yaptı. Elon ile eskiden çok iyi anlaştıklarını ama artık eskisi gibi olamayacaklarını söyledi. Elon bu tasarıyı gördü. Onun bundan haberdar olduğunu biliyoruz. İmzaladığı zaman oradaydı falan gibi bir şeyler söyledi. Ve bu da Elon'u daha da kızdırmış. Çünkü böyle bir şeyin olmadığını iddia ediyor. Tasarı bana bir kere bile gösterilmedi ve kongredekilerin okuma fırsatı bile olmadan hızlıca geçirildi dedi. Ve ardından ipler kopuyor. Elon bundan sonra baya baya kötü şeyler yazmaya başlıyor. Nasıl bir öfke krizi geçirdiyse artık saydırmaya başlıyor yani. Ben olmadan seçimi kazanamazdı dedi mesela. Amerika'nın yeni bir partiye ihtiyacı var mı diye anket bile açtı. İnsanları böyle gaza getirdi. Trump üç buçuk sene sonra gidecek ama ben kırktan fazla sene buradayım gibi şeyler de söyledi. Böyle abaltından sopa da gösterdi yani. <laughs> Trump'ın çocuklarından birinin anası Ashley Saint Clair de Trump'a ayrılık tavsiyesi verebileceğini falan söyleyip dalga geçti. Yani bu Elon'un tepkilerinin abartı olduğunu falan kendisi de iddia etti. Böyle bir şeyler söyledi. Araya kendini biraz sokmuş açıkçası ama bayağı bir dalga geçtiler kısacası. Trump da daha sonra Elon çıldırdı, arabalarını zorla sattırmaya kalktı, kovdum onu minvalinde konuşmaya başladı. Yapabileceğimiz en iyi tasarruf Elon'un iştirakleriyle ilişiği kesmek dedi. Elon'un ne kadar büyük paraları cebine indirdiğini falan ima etti açıkçası ki bunu zaten insanlar uzun bir zamandır söylüyordu. Yani bu adam boşu boşuna Trump'ı desteklemedi. Kendi çıkarı olmasa niye orada olsun?
Elon da bunun üstüne çıktı ve dedi ki Trump'ın adı Epstein dosyalarında geçiyordu. O yüzden insanlarla paylaşılmadı. Kıyamet koptu tabii. Trump'ın Epstein ile kankalığı zaten biliniyordu. Bunun üzerine gidilmesi gerekiyordu hatta ama bir şekilde böyle üstünü kapatmaya çalıştılar. Herkesin bildiği bir sırdır yani bu. Epstein ile Trump eskiden çok yakın arkadaşlardı. Büyük kankalardı yani doksanlarda falan. Ee, bunun peşine dediğim gibi düşülse bayağı büyük ses getirecek. Belki de işte Trump'ın başkanlıktan çekilmesine sebep olacak bir sonuç gelmesi gerekiyordu. Ama şu an için bu gerçekleşebilir mi bilemiyorum. Elon'un bu hareketi şunu düşündürdü insanlara. Madem biliyordun sen niye bu adamı destekledin yani? Neden dibinden ayrılmadın? Çocuğunu bile bu adamın olduğu ortamlara soktun sen. Ne derse yaptın, böyle çok büyük kankasıydın falan. Madem bu kadar tehlikeli ve bu kadar yanlış olan bir insandı, Epstein kankası bir adamdı, senin orada ne işin vardı? Sen niye bunu destekledin? Yani tencere dibin kara, seninki benden kara oldu. Olay buna geldi. Elon'un bu hareketi Trump'ın ne kadar kötü bir insan olduğunu göstermedi. Zaten insanlar Trump'ın ne kadar kötü ve şaibeli bir insan olduğunu biliyor ama Elon'un bu kötü adamlarla iş yapabilme kapasitesini gösterdi. Onun da diğerlerinden farklı olmadığını bir nebze de olsa insanlara gösterdi galiba. O noktaya kadar insanlar belki bir şekilde destekliyordu Elon Musk'ın bu hareketini, işte yanlışa yanlış diyor en azından, bak bu yasa tasarısını geçirmememiz lazım falan şeklinde destekliyorlardı ama o noktadan sonra bütün desteği kaybetti denebilir ki zaten silmiş tweetini de. Götün yiyorsa silmeseydin. Trump'ın başkanlıktan alınmasını mı söylemedi? SpaceX uzay aracını NASA'dan çekeceğini mi söylemedi? Daha neler neler. O sırada Tesla'nın yüz elli milyar dolarlık bir değer kaybettiğini ve bunun sebebinin Trump'ın bu gümrüklerle falan uğraşmasının olduğunu falan söyledi. Ee, o sırada Kanye West durun kavga etmeyin siz kardeşsiniz ikinizi de seviyoruz tarzında bir takım tweetler falan atıyordu. Düşünün durum o kadar kötü ki arayı bulmaya çalışan kişi Kanye West. Diyecek bir şey bulamıyorsun yani. Epstein ile alakalı iddialarını desteklercesine bir partiden çekilmiş görüntüler de paylaştı Elon. Yani bu konu üzerine gitmeye de devam etti. Kendileri gibi milyarder biri çıkıp işte sizin kavganız bu millete çok şey kaybettirir, yapmayın etmeyin tarzında konuşunca biraz bir duruldular. Araya birileri girdi herhalde. Şu an için birazcık böyle sakin gidiyor gibi ama ileride tekrar büyük bir patlama yaşanacağını bekliyor. İşin ilginç olmayan tarafı da ne biliyor musunuz? Herkes bunu bekliyordu zaten. Trump insan harcamayı çok sever. Zaten yanında böyle iki aydan üç aydan uzun kimseyi tutmaz. Herkes hemen görevinden alır. Herkes görevinden eder falan. Ee, ikisinin de zaten egosu böyle dağları aşıyor. İkisinin de kavga etmesi yani beklenen bir şeydi. Bu kadar uzun süre birlikte olmaları çok ilginç <laughs> geliyordu hatta insanlara. Kavga etmeleri kaçınılmazdı diyorlar. Ama bu kavga en başından olsaydı, bu kadar uzun sürmeseydi belki şu anda A B D'nin hükümeti daha farklı olacaktı. Daha farklı bir hükümet olacaktı şu anda ve daha farklı şeyler konuşabilirdik belki de. O yüzden de insanların kızgınlığı artıyor. Yani Trump'ı üç buçuk sene daha çekmek zorunda olan insanlar var. Yazık günah. Bir de gelsinler burada yaşasınlar. <laughs> Bugün de çok şükür iğrenç insanların gündeme sıçmasını konuştuk. Yeter bu kadar. Yorumlarınızı bekleyeceğim ama. Kendinize çok iyi bakın ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.